Merhabalar, ben Batuhan Kılıç. A B K Teknik'te uygulama mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle SOLIDWORKS üzerine nasıl kolay olarak kayış çizimi yapabileceğimizi birlikte inceleyeceğiz. Dilerseniz SolidWorks'e geçerek başlayalım. Öncelikle kayışın etrafına dolanacağı kasnaklar çizilir. Çizim oluşturulduktan sonra kayış çiziminin yapılabilmesi için kasnak çizimlerinin ayrı ayrı bloklara dönüştürülmesi gerekiyor. Bloklara dönüştürmek için görünüm, araç çubukları, bloklara tıklayalım ve sol tarafa tıkladıktan ardından sonra blok menüsü gelecek. Burada blok yap ve kemer zincir komutlarını kullanacağız. Blok yap komutuyla her bir kasnağı bloğa dönüştürelim. Bu işlem her bir blok kasnak için ayrı ayrı yapılması gerekiyor. Bloğa dönüştürme işlemi bittikten sonra kemer zincir komutuyla kayışları oluşturalım. Bunun için komuta tıklıyorum. Ardından ilgili kayış, ilgili kasnakları seçiyorum. Gördüğünüz gibi üç numaralı ifade ters oldu. Burada yönü ters çevir oku var. Bu oka tıkladıktan sonra yönünü çevirebiliyorum. Dilersek kayışın kasnaklara sarılma sırasını değiştirebiliriz. Mesela üç numaralı kayışı en son sarılacak şekilde yaparsak bu şekilde sarıya görünen şekilde bir geometri elde etmiş olacağız. Bunun haricinde kemerimize bir kalınlık verebiliriz. Mesela iki buçuk milimetre gibi bir kalınlık veriyorum. Ve komutta tamam deyip çıkıyorum. Gördüğünüz gibi çizimim oluşmuş oldu. Şimdi dilerseniz bunu katı hale getirelim. Unsurlardan ekstrüzyonla katı oluşturma diyorum. Ardından ince unsuru seçiyorum ve seçili kontürlerden de çizgimi seçiyorum. Karşıdan bakalım. Gördüğünüz gibi yönü şu an ters. Bunu tek yön dedik, içeri doğru dedik. iki buçuk yazıyoruz az önce gördüğünüz kayış kalınlığını. Gördüğünüz gibi iki katı oluyor. Bunu bir yirmi beşe düşürmemiz gerekiyor. Eğer bir yirmi beşe düşürürsek inceleyelim. En son ters yönde sarılan kayışı gördüğünüz gibi değmeyecek. Biz kayış üç boyutlu kayış oluştururken, e, orta düzlem aracılığıyla oluşturacağız. Şimdi tek yönü orta düzlem olarak değiştiriyorum ve kayış kalınlığı olan iki buçuğa getiriyorum. Ardından aynı bölgeye tekrar baktığım zaman bu sefer temasın yakalandığını göreceğim.
Ardından üç boyutlu katı oluşturma için gerekli verileri giriyorum. Orta düzlemleri üç milimetre olarak girdim ve onayladım. Gördüğünüz gibi kayışımızı oluşturmuş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.